Belediyemizce, belediyemize ait bir iş yerinin, sözleşme süresi biten bir iş e, yerinin açık ihale usulüyle ihaleye çıkartılmasıyla ilgili belediyemizce işlem başlatılmıştı arkadaşlar. Ancak bu iş yeriyle ilgili dün itibariyle zaten idari mahkemeden yürütmenin durdurma kararı alınmıştı. Tarafların, e, işletmeci tarafından. Haliyle işletmeciler bugün zaten bu ihalenin yapılmayacak olduğunu, yürütmenin durdurma kararını kendileri aldıkları için biliyorlardı. Konuyla ilgili Karamürsel'deki esnaflarımız da bizden bilgi almak için geldiklerinde biz de toplantı salonunda onlarla istişare halindeyken dışarıda iki grup, farklı iki grubun karşı karşıya gelmesi sonucu bir arbede ortaya çıkıyor. Ve Karamürsel'de olmasını hiç arzu etmeyecek olduğumuz, hiç tasvip etmediğimiz bir bıçaklanma hadisesi yaşanıyor. İki tane Karamürselli hemşerimiz bıçakla yaralanıyor. Tabii bu olayları gerçekleştirenleri öncelikle şiddetle kınıyorum. Bu olaylar bizim Karamürsel'imizde asla görmek istemeyeceğimiz, yaşamak istemeyecek olduğumuz olaylar. Bu tip olayların da bir daha ilçemizde yaşanmaması için güvenlik birimlerimizle beraber, emniyet birimlerimizle beraber her türlü tedbirin e, alınması için biz de elimizden geleni yapacağız. İhale e, şartnamesinde mevcut iş yeri için bahsedilen ihale şartnamesinde önceki ihale şartnamesinden farklı hiçbir şey bulunmamakta. Ama bizden talep edilen ihaleye şartnamesine herhangi bir ihaleye başkası da girdiği takdirde e, şu andaki işletmecinin yatırdığı paraları alacak şekilde bir bedel konulması talep edildi bizden. Fakat hukuk, hukukçularımız böyle bir bedel koymanın ihaleye fesat karıştırmak olacak olduğu uyarısını yaptılar bize. Onun için de biz herhangi bir bedel koymadık. Fakat önceki şartnameyle, yani işletmecinin kabul edip de ihalesini almış olduğu önceki şartnameyle şu andaki şartname arasında hiçbir değişiklik yok. Aynı şartname. İlave edilmesi istenen bir madde var bize. O da başka bir ihaleye girdiği takdirde ihaleye alırsa e, oradaki yaptığı yatırımın bir bedeli olan bir karşılık yazılmasıyla ilgili. Fakat hukukçularımızın da bu konudaki görüşleri doğru olmayacak olduğu üzerine olduğu için biz de böyle bir madde ilave etmedik. E, bu konuyla ilgili tabii Kar- Karamürsel kamuoyunda oldukça farklı söylentiler, yorumlar, farklı dedikodular ortaya çıktı. Bu iş biraz köpürdü ve e, buradaki başka e, çay ocağı sahiplerimiz, çay bahçesi sahiplerimiz, kafeterya sahiplerimiz de bizden bu konuyla ilgili bilgi almak istediler. Biz de işte bu görüşmeleri yaparken bugün e, bu e, olay meydana geldi. Dediğim gibi e, biz belediye olarak yasaların dışında herhangi bir işlem yapmadık.
Yasaların bize verdiği olduğu yetkileri kullandık. Yasal bir süreci devam ettirirken böyle üzücü, ilçemizde hiçbir zaman olmasını arzu etmediğimiz, gerçekten bizi çok üzmüş olan iki tane vatandaşımızın, tanıdığımız hemşerimizin yaralanmasıyla sonuçlanmış olan böyle bir olayın olmuş olması gerçekten e, hiçbir zaman tasvip etmediğimiz bir durum. E, meydana getirenlere, sebep olanlara da şiddetle kınıyorum. Şöyle, biz biliyorsunuz on bir aydır belediye yönetiyoruz. Belediye binamızın girişleri, çıkışları önceden nasılsa aynı şekilde. Biz de ekstrem bir güvenlik tedbiri almadık. Çünkü Karamürsel'imiz huzurlu bir yerdir, güvenli bir yerdir. Böyle bir şeyde ihtiyaç duymadık. Yani bu ilk defa başımıza gelen bir şey. Onun için geçmişten beri gelen süreç nasılsa, belediyemize insanlar nasıl giriyorsa bugün de aynı şekilde giriyor. İhaleye girenleri tanımam, bilmem, görmüşlüğüm de yoktur, yaşayan bir şey yapmam. Tabii etrafta bir sürü kirli bilgi maalesef bu konuyla ilgili dolanıyor. Bu olay biraz da manipüle edilmeye çalışıldığının farkındayız. Bunlar gerçekçi bilgiler değil, doğru bilgiler değil. Ahmet abi Karamürsel'in büyüğüdür. Karamürsel'in ismini Türkiye'ye, dünyaya tanıtmış bir insandır. Ahmet abiye bizim sevgimiz, saygımız her zaman sonsuzdur. Ama nihayetinde biz bir kamu idarecisiyiz, kamu yönetiyoruz. Ve haliyle her yaptığımız her işin kamunun e, yararına ve hukuka uygun olması gerekir. Biz de hukuka uygun bir işlem e, bu anlamda yaptık. Yoksa Ahmet abinin işiyle, gücüyle hiçbir şekilde bir işimiz olmuyor.